Merhaba efendim.
Merhaba efendim. Nasıl?
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim Zuhal Hanım. Siz nasılsınız?
İyiyim. Oralarda havalar nasıl efendim? <laughs> Geldi. Dürdane geldi. Bu sefer de Günel Bey. İsminin güzelliğine bakın, Günel.
Artık paraların arkasından korkuyorum.
Niye?
Ne çıkacağı belli değil.
Efendim tabii ki hayat hep sürprizlere gebe değil midir zaten? Hayatta da normalde de başımıza nereden ne geleceği belli mi olur efendim? Ne güzel işte bir sürpriz, bir heyecan, bir adrenalin, bir bilememezlik, bir gizem. Siz bu duygulardan beslenen bir kişilik, bir sanatçı değil misiniz zaten?
Evet efendim.
Bu bilinmezlik değil midir ki zaten sizi hayata bağlayan ve o şiirleri okutan? Efendim, Günel Bey gelecek. Heyecanlı mısınız efendim?
Heyecanlıyım Zuhal Hanım.
Aha, aha kol nasıl?
İnşallah bugün iyi geçer.
Kol morardı mı kol?
Ateşi var kolumun, ateşi var. Vallahi billahi.
Peki Günel Bey gelsin bakalım neler olacak. Buyursunlar Günel Beyciğim, alayım sizi de şöyle.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hoş geldiniz, sefalar gel getirdiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Saygılar sunarım. Siz nasılsınız?
Bizler de saygılar bir mukabele, biz deyiz. Teşekkür ederim efendim. Günel Bey altmış yaşında. Kendisi iki kez evlenmiş bir beyefendi, emekli bir beyefendi ve Dürdane Hanım'a talip olarak geldi. Allah kolaylık versin diyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, başarılar diliyorum. Ah ah diyorum ve yerime geçiyorum efendim.
Buyurun.
Peki. Ah! Ee, Günel Bey, her şeyden önce affınıza mağruren bir şey soracağım.
Estağfurullah. Buyurunuz lütfen.
Tikiniz var mı?
Yok efendim.
Herhangi bir şey tikiniz yok.
Asla yok efendim.
Çünkü dün biraz tikten dolayı mağdur oldu Dürdane Hanım, mağdure oldu. Onun için yok, tamam, içiniz rahat olabilir, o konuda bir problem yok.
Günel Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Günel Bey,
Teşekkür ederim. Buyurun.
nerede oturuyorsunuz?
Ben e, Bakırköy Yeni Mahalle'de oturuyorum efendim.
Anlayamadım.
Bakırköy ilçesinin Yeni Mahallesi'nde oturuyorum efendim.
Anladım. Kaç yaşındasınız?
altmış yaşındayım efendim.
Emekli misiniz bey?
Emekliyim. S S K emeklisiyim.
Eviniz var mı?
Var efendim.
Kaç defa evlendiniz?
İki defa evlendim. Üçüncüsü yolda hazır efendim.
Size diyor. Üçüncüsü yolda diye size diyor.
Hiç üzerine alınmadı.
İki defa evlilik yaptınız, ayrıldınız mı eşlerinizden?
Ayrıldık efendim, ayrılmasak nasıl size talip olabiliriz?
Oh! Sert kayaya çarptım Dürdane Hanım. Yani herhangi bir vefat durumu oldu mu diye mi sormak istediniz?
Yok efendim, asla. Ha- hatta ikincisiyle hala görüşmekteyim ben.
Ne?
Nasıl?
Telefon muhabbetleri yapıyoruz.
İkinci eşinizle boşandı.
Evet efendim, evet.
Dürdane Hanım, ne diyor Günel Bey?
İkinci eşiyle muhabbet ediyormuş telefonda.
Evet.
Peki muhabbetinizin e, ar- arada bağ çocuk mu var beyefendi?
Yok efendim, yok.
Duygusal bağınız mı var?
Duygusal bağ da yok. Öyle bir maziye dalmak gibi bir şeyler.
Aa,
Maziye bir bakıyor, neler neler bıraktık. Bülent Ersoy hanımefendi okuyor ya.
ama siz şimdi ben kıskanabilirim.
Vallahi bilmiyorum, ben açık açık yürekli birisiyim.
Neden öyle söyleme ihtiyacı duydunuz ya da kopmadan nasıl bir iki evlilik yapacaksınız?
Vallahi bilmiyorum, kısmet diyeceğiz artık.